Merhabalar, hoş geldiniz. Evilla Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bugün Atakent bölgesindeyiz. Sıfır bir binamız var. üç artı bir üzerine kurulu, katta tek daire, modern dizayn, kaliteli işçilik, görmüş olduğunuz gibi ada mutfak, lake boyama dolaplarımız, gömme vestiyerimiz, iki balkon, ikisi de cam balkonlu, dekor salon girişi, dekor duvarlar, ebeveyn banyolu, çok tatlı bir daire. Hadi dairemizi gezelim.